Peki bunlara bunlarla alakalı bir sorun var benim. Şimdi Twitch eskiden bir bir buçuk milyon kişi giriyordu tekil. Böyle dört buçuk beş milyonlara çıktı bu hafta sonları böyle. Büyüdü aslında platform. Ciddili büyüdü. Bir yayın açıyorsun, bir milyon kişi izleyebiliyor.
Evet.
E, yeni gelen kitleyle ilgili ne düşünüyorsunuz? İlk Twitch takipçileri ve sonrasında gelenler.
Heh, konuş.
Önemli bir soru yani.
En güzel tepkiyi verdim oğlum.
Buyur, buyur.
<laughs> En güzel tepki.
Onların ben.
Ya yok, yeni kitle bunu az önce de konuştuk chatte, farkındadır. Yani kalite bir değişti.
Abi yeni kitleyi burada Eray bilir en iyi ya. Anlatsana Eray.
Evet. Eray anlatsana ya.
Aynen öyle bu arada.
<laughs>
Hadi konuş.
Abi yani TikTok kitlesi çok fazla gelmeye başladı bence.
Evet. En büyük sıkıntılardan biri o. Yani bu kötü diye bir şey söylemiyorum ama.
Sıkıntı diyor.
Yok, kötü niyetinden değil de abi.
Sıkıntı- Hayır hayır abi ama niye insan chatinin kaliteli olmasını her zaman ister yani.
Evet, evet.
Yaptığın içerik veya goy goyun kalitesi de bunu belirliyor ama bir noktada da e, beklentiler değişti. Yani yayıncılıkla ilgili yayını yapan adamdan, kişilerden, buradaki herkesten beklenti değişti. Pardon sözünü kestim.
Yo abi.
Hikaye biraz ona dönünce de hani o huzurlu chill ya da ne bileyim dur gelin bir soh- sohbet etmek bile küfür sebebi oldu lan artık. Bazen sohbet etmeye çalışıyorsun.
Sus amına
Sen amına baş yapma falan diyor artık. Eskiden bu tek tük olurdu. Şimdi böyle bir yoğunluk geliyor. Yani garip.
Bir de abi herkes çok hızlı bir şeyleri tüketmeye çalışıyor yani.
Hah, İşte şu.
O var yani. Hani, Evet. O shortslardan falan olmaya başladı bence biraz.
Bundan dolayı abi. Ya.
Olumsuz bir şey yapmanın e, sonuçları artık eskisi kadar kötü değil. Genel olarak e, dünyada da Türkiye'de de öyle.
Doğru.
Evet.
O çok büyük etkiliyor. Özellikle internette yaptığın olumsuz, kötü, normal sosyal hayatta kötü algılanabilecek şeyler o kadar kötü e, reputation kazandırmıyor sana. Birisine hate ediyorsun, en olmadık şeyi yazıyorsun. Mutlaka bir dangalak çıkıyor senin boktan fikrini destekleyecek. Ve o sivriliği sen yaptığın için oranın bayrak tutanı veriyorsun bir anda.
Aynen öyle.
O çok insanları motive ediyor abidik gubidik hareketler yapmaya.
Yani negatif hızlı her zaman yayılıyor zaten internette.
Evet. Çok büyüyor yani.
Aslında evet biraz o kaliteliden çok negatiflik diyebiliriz buna. Yani negatiflik çok arttı yani.
Bak çok büyük mevzularda da oluyor. Mesela işte bu e, hani Galatasaray'la alakalı bir şey oldu ya, bir yayıncı bir şey
Ha ya.
Evet.
dedi. Ondan sonra tekrar yayın açtı falan mesela. O mevzuda ne oldu? E, kötü bir şey yaptığını düşündü herkes. Sonra bir daha yayın yaptı. Çok büyük bir kazanç var orada son yayında.
Evet.
E, mesela o e, bence insanların, dışarıdan bakan insanların algısını çok değiştiriyor olaya. Şöyle bir algı oluyor yani. Tamam okey abi, bu yaptığım kötüydü ya da iyiydi, o kadar fark etmiyor. Günün sonunda ben bir kazanç sağladım bundan yani.
Aksine daha da avantajlı çıktım.
Abi
Destekleyenini buldum.
Evet.
her şeyden ben çıkıyorum farkında mısın?
Eray sen Fenerli olduğun için çekingen oy kullandın bu arada.
Yok abi ben yani ortada bir yanlış vardı abi. Yani yanlışa insanlar da yanlış bir şekilde evet, şey yapmaya başladı. Nasıl derler, tepki vermeye başladı. Yani olayın bu kadar büyümesine de gerek yoktu bu arada.
Evet.
Yani bambaşka bir, bir fanatiklik şeyine döndü. Sen daha iyisin, sen suçlusun, o haklı, o haklı. Garip bir mevzu oldu yani.
Imposter Eray diyorlar, ben bilmiyorum.
<laughs> Imposter Eray.
Yani oradaki durum öyle. Trendler hep değişiyor. Kitlenin beklentisi değişiyor yıllarla.
Abi iyi.
Bir de bence abi şu an çok sıkıntı ya. Yani o Instagram'daki Reels videoları falan işte böyle motivasyon şeyleri falan var. Onlar var, şunlar var. Yeni gelen nesil çok bambaşka geliyor yani. Hani on dört on beş yaşında ben de bir Twitch izleyicisi, izleyicisiydim. Ama yani hani nasıl derler?
Hiç aynı değil değil mi beklenti?
Böyle ben